Merhaba arkadaşlar, kümeler ve kartezyen çarpım konumuzun Ö S Y M tadında iki testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda A B C birer küme olmak üzere bu kümelere ait şema aşağıdaki gibidir demiş. Her bir bölge farklı renk ile gösterildiğine göre kümesinin bulunduğu bölge kaç farklı renkten oluşmuştur? Şimdi A birleşim B'nin e, buradaki farktan C, C'nin tümleyeni kesişim B'den farkı demiş. Öncelikle buradakini bulalım. C'nin tümleyeni dediğimiz kısım, C normalde burası. C'nin dışında kalan kısım şurasıdır. C'nin dışında kalan. Bunun B ile kesişimi ise, yani şuradaki kısmın, şöyle göstereyim. Buradaki kısmın B ile kesişimi şurasıdır. Dolayısıyla buradan bahsetmiş. A birleşim B, A birleşim B de normalde onu da şöyle gösterelim. A birleşim B dediğimiz kısım da burasıdır. Şimdi söylediği şey bu en son taradığım kısmın ilk taradığım şuradaki kısımdan farkı nedir diye soruyor. Yani o farkı da biraz önceki taradığımız küme burasıydı. Burasının buradan farkı, tekrar çizelim, farkı olan kısmı şurasıdır. Buna göre bizden kaç farklı renkten oluştuğunu söylemişti. Taradığım kısımlarda sarı var, yeşil var, turuncu var ve mor var. Toplamda dört tane farklı renkten oluşmuş deriz. İkinci soruda K kümesinde olmayan sembolüyle ifade edilmiş. Buna göre A B C birer küme olmak üzere buradaki kesişimlerinin de tümleyeni verilmiş yine. A kesişim B kesişim C ne olabilir? Şimdi e, burada A kesişim B kesişim C olabilmesi için burada seçtiğimiz elemanlar, yani seçtiğimiz şıkta A'da, B'de ve C'de hepsinde olması gerekiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman mesela A kesişim B'de olmayanlar bunlar verilmiş. B kesişim C'de olmayanlar bunlar. Şıklardan gidiyorum yine. Mesela dört elemanı. A'nın, B'nin ve C'nin elemanı olabilir mi? Şimdi burada bir kere A kesişim B'de olmayanlar dört verildiğine göre A kesişim B'nin olmayan elemanı gelip de burada olamaz. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. beş, altı ve sekize baktığımız zaman beş burada mesela bir tane elemanı bile tutmaması önemli. beş burada A kesişim B'de olmayan bir elemandı. O zaman buradaki elemanı olamaz. C'ye baktığımız zaman altı ve on. Şimdi altı da on da burada yok. Dolayısıyla altı ve on için bu elemanı değildir diyemez. Yani büyük ihtimalle C şıkkı olacaktır cevabımız. altı, yedi, sekize baktığımız zaman yedi burada dikkatimi çekti. yedi B kesişim C'de olmadığına göre B'nin ve C'nin de elemanı değildir. O zaman kesişimleri de olması yine mümkün değil. üç, dört, beş mesela üç, dört, beş A kesişim B'nin elemanı değilse yine aynı şekilde üçünün elemanı olamayacağı için E şıkkı da olamaz. İlk de dediğim gibi C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü soruda A bir, iki, üç, dördün alt kümesi B, bir, üç, beş, yedi, dokuzun alt kümesi olmak üzere hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi A, B'nin alt kümesi olabilir mi? A, B'nin B e, alt kümesi olabilmesi için mesela A'nın elemanları, A bu kümenin alt kümesi ise A'nın elemanları mesela bir, üç olabilir. B'nin elemanları da bu kümenin alt kümesi ise B'de şöyle olabilir. bir, üç, beş gibi bir küme olabilir. Dolayısıyla A kümesi B kümesinin şu an alt kümesi olabilir ifadesi kesinlikle doğrudur. Çünkü olabilir demiş çünkü. A kesişim B boş kümeden farklıdır demiş. Şimdi A ile B'nin kesişimlerinde, yani boş kümeden farklı derken kesinlikle e, kesişimlerinde mutlaka bir eleman vardır demiş. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman e, şöyle olabilir. Mesela A kümesi e, mesela bir ile iki olabilir. B kümesi ise beş ve yedi olabilir. Bu kümelerin alt kümesi ise A bu olabilir, B bu olabilir. Dolayısıyla kesişimleri şu an boş küme geldi. Boş kümeden farklı diye kesinlikle bir ifade söyleyemeyiz. Üçüncüye baktığımız zaman B A'nın alt kümesi olabilir mi? Şimdi burada yine şöyle diyelim. Mesela B'nin eleman pardon A'nın elemanları bir, üç ve dört olsun. B'nin elemanları da bir ve üç olsun. Dolayısıyla şu an B A'nın alt kümesi olabilir. Çünkü burada olan elemanların hepsi burada da var. Dolayısıyla bu olabilir ifadesi de kesinlikle doğrudur. Yani buradan cevabımız bir, üç gelecektir. Dördüncü soruda Ahmet yukarıdaki koordinat düzleminde A kartezyen B'nin grafiğini kırmızı renkli kalemi kullanarak çizmiştir. A kartezyen B için aynı düzleme Selim B kartezyen A'nın grafiğini sarı renkli kalemi kullanarak çizerse kaç tane noktanın rengi turuncu olabilir? Şimdi A kartezyen B olduğuna göre o zaman e, yatay olanlar birinciyi vereceğine göre A'nın elemanları burada bir, iki ve üç olacaktır. B'nin elemanları ise eksi bir, eksi iki, eksi bir, iki ve üç. Dolayısıyla şimdi B kartezyen A yaptığımız zaman ise o zaman B yatayda olacak. Buradaki elemanlar o zaman eksi iki de olacak burada. Eksi bir de olacak. Eksi iki, eksi bir, iki ve üç olacak. birdekiler olmayacak öncelikle. A'da ise bir, iki ve üç olacak. Yani burada da bir gelecek. Dolayısıyla kesiştirdiğimiz zaman şimdi ortaklar lazım bize. Tekrar kesiştirme ihtimali olan kısımlara bakıyorum. Mesela eksi iki ile üçün kesiştiği kısımlarda bir şey gelmeyecek. Dolayısıyla yani burada daha doğrusu sarı olacak, turuncu olmayacak. Şöyle yazalım. Eksi iki ile üç kesişir. Eksi iki ile iki kesişir. Ama dediğim gibi bunlar bu tarafta sarı olacak. Bize tekrar üstüne konacak bir nokta lazım. Mesela B'nin elemanlarında iki ve üç de vardı. iki ve üçün bir, iki, üç ile kesişimi lazım. iki ve üçün kesişimlerinde şimdi bir ile kesişimi yine aynı şekilde sarı olarak kalacak ama iki ile ikinin kesişimi, iki ile üçün kesişimi, üç ile ikinin kesişimi ve üç ile üçün kesişimi tekrar üzerine bir sarı daha gelecektir. B kartezyen A için de bu noktalar olacak. Dolayısıyla bunlar iki defa olduğu için kırmızı ile sarı üst üste gelerek turuncu rengi elde edecek. Yani buradan dört tane noktamız vardır deriz.
Beşinci soruda n pozitif tam sayısının pozitif tam bölenlerin kümesi şeklinde verilmiş. Mesela on beş sayısının pozitif tam bölenleri bir, üç, beş, on beş kümesiyle verilmiş. S A A kümesinin eleman sayısı olmak üzere demiş. Şimdi öncelikle mesela burada on ikinin pozitif tam bölenlerini bulalım.
bir, iki, üç, dört, altı ve kendisi de var on iki. Birleşim on sekizin yine aynı şekilde e, pozitif bölenlerini bulalım. bir, iki, pardon ikiye bölünür aynen üç, e, dörde bölünmez, altıya bölünür, dokuza bölünür, e, on sekize bölünür. Bunun dışında zaten bölünmez. üçe böldüğümüz zaman e, buradan altı geliyor, dörde bölünmüyor. Tamam, bu şekilde geldi. Şimdi bunların birleşim demiş. Öncelikle bu kümeyi çözmemiz lazım. Bunların birleşim dediği için o zaman oluşturacağımız yeni küme bir, iki, üç olacak. Birleşim dediği için hepsini alıyoruz. dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz geldi. Daha sonra bunun kesişim demiş. X'in pozitif bölenlerinin kümesini bulacağız. Ve bunların eleman sayısının da bize iki olduğunu söylüyor. Buna göre X hangisi olabilir? Şimdi bununla kesişimi iki olması için mesela beş olsaydı bu sayı pozitif bölenleri bir ve beş gelecekti. Bir tek ortak kesişimleri bir tek bir gelirdi. beş burada yok. beş olamaz. sekize baktığımız zaman bir olur, iki olur, dört olur, sekiz olur. Burada bir, iki, dört, sekiz yok ama üç tanesi var. Dolayısıyla kesişimi üç olurdu. O yüzden sekiz de olmaz, beş de olmaz. Mesela buradan otuza baktığımız zaman bir, iki, üç, beş, altı. Burada çok fazla geliyor. Yine ikiden fazla olduğu için C'yi de eledim. on dörde bakalım. bir olur, iki olur, yedi olur ve on dört olur. Şimdi bunlardan zaten burada yedi ve on dört yok. Kesişimi mesela X'e ben bunları yazdığım zaman bir, iki, yedi, on dört yazdığım zaman ortak olarak yani kesişen sadece bir ve iki olduğu için eleman sayısı iki geldi. Dolayısıyla X sayımız on dört olabilir diyoruz.
Altıncı soruda aşağıda dairesel A ve B kümeleri ile üçgensel C kümesi gösterilmiş. Buna göre A kümesi tek rakamları, B kümesi çift ve C kümesi asal rakamları gösteriyor. Asal sayıları. Kümesi olmak üzere hangileri doğrudur? Şimdi mor renkli bölgede dört tane eleman vardır demiş. Bakalım mor renkli olan kısım A ile C'nin kesişimidir. A tek rakamlardı, C asal sayılar. Do- dolayısıyla ikisinin hem tek hem asal olan e, burada kısımlarımız neler olacaktır? üç gelir, beş gelir, yedi gelir. Hem tek oldu hem asal oldu. Bunun dışında o zaman bu üç, beş, yedinin dışında kalan tek rakamlarımız nelerdir? bir, üç yazdık, beş yazdık, yedi yazdık, dokuz da burada o zaman. Bunun dışında buraya baktığımız zaman e, mavi renkli kısımda da hem C'nin hem B'nin kesişimi, yani çift rakamlarla asal rakamların kesim, kesişimi de bir tek iki elemanı vardır. Bunun dışında olan çiftleri ise B'ye yazacağız. Yani ne var burada? sıfır, dört, altı ve sekiz kaldı. Mor renkli bölgede dört eleman vardır ifadesi yanlış. üç eleman vardır. Mavi renkli bölge boş kümedir. Hayır, iki elemanı var. Kavun içi renkli bölgenin eleman sayısı, burada dört tane eleman var kavun içi kısımda. Yeşil renkli bölgenin eleman sayısından iki fazladır. Evet, yeşil renkli bölgede iki tane var. Eleman sayısı iki fazla geldi. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç oldu.